Naltılı'dan herkese merhaba. Bugün 31 Temmuz 2022 Pazar İstanbul At Yarışı tahminleriyle birlikte olacağız. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız önümüzdeki videolardan kolay bir şekilde haberdar olabilirsiniz. Devam butonuna tıklayarak kanalıma destek olabilirsiniz. Ayrıca herkes abone olursa çok mutlu olurum. Düne gelecek olursak Ankara'da aslında güzel bir kurgu vardı. Tekim çıkmasan da kazandı. Ama altın sima maalesef sığdıramadım şablona. Çok düşünmeme rağmen ekleyemedim yer sıkıntısından dolayı. İstanbul'da 9 koşulu bir program var. 4. koşuyla birlikte saat 17'de altılı ganyan başlayacak. Şartlı 1-3 yaşlı Arap atlarının 1300 sentetikteki mücadelesi olacak. Bu arada bültenimi de açıklamalar kısmına ekledim. Oradan ulaşabilirsiniz. Kendi bulduklarınızı da ekleyebilirsiniz. Kendiniz çıkarımlar yapabilirsiniz. İlk ayaktan ben bankoyla başlayacağım. Normalde çok yapmadığım bir şey. İlk ayaktan yatmayı da sevmem herkes gibi. Ben 5 numaralı Savabar isimli safkanı Gökhan Kocakaya idaresinde günün bankosu olarak değerlendireceğim. Hem orijinal olarak hem de çalışma olarak ben rakiplerinden bayağı bir farklı gördüm. Yani idmanda jokey, yani birincisi onu tutamıyordu. Çok da iyi bir dereceyle güzel bir çalışma. Üzerine Gökhan Kocakaya var. İkinci annesi Baş Teklavi'nin kardeşi. Böylesine iyi bir orijin. Ben 5 numaralı Savabar hem orijin olarak hem aksiyon olarak çok çok iyi gördüm. Çok rahat gördüm atı. Farklı bir kumaşı olduğunu düşünüyorum. Grup koşularda da iyi koşacağını düşünüyorum açıkçası. Tabii ki bu koşusundan sonra göreceğiz. Yani yarış karakteri tam da bilmediğimiz için soru işareti olmasına rağmen ben farklı gördüğüm için 5 numaralı Savabar'ı günün bankosu olarak önereceğim. Altılı Ganyan ikinci ayağı grup 3 dişilere ait 1. İnönü koşusu 1200 metre çim pistte yapılacak. Kalabalık tutacağım ben. Zor bir koşu olduğunu düşünüyorum. Denk güçlerin bir arada olduğunu söyleyebiliriz. İlk şansı 8 numaralı Queen Zeynep'e vereceğim. Arka arkaya etkili performansları var. Son koşularını sürekli olarak ilk ikide de mücadele içerisinde. Kaybederse de son anda kaybediyor. Mehmet Kaya idaresinde ilk şansı vereceğim. İlk ciddi rakibi 5 numaralı Hot Pocket. Son koşudaki ikinciliği çok iyiydi. Bursa'da kazandığı yarışı çok etkileyiciydi. Arkasından İstanbul'da da yine iyi bir performans ortaya koydu ve Ahmet Çelik'le bu kez daha etkili bir performans yapabilir. Çünkü İstanbul'u biraz daha iyi tanımış oldu. Etkili bir performans gelebilir. 7 numaralı Nursel'in meydandan çıkışı çok iyiydi. Fiziksel anlamda çok beğendiğim bir isim. Vedat Abiş de iyi uyum sağladı. Bu koşuda da ben etkili bir performans bekliyorum açıkçası. Daha böyle sınıf koşularda etkili olabilecek bir kumaşı var gibi gözüküyordu. Bakalım bu koşusunda biraz daha ilerisi için net yorum yapabileceğiz. 2 numaralı Blackpink Bursa'da kazandığı yarışı çok çok rahat bir koşuydu. Yani aksiyon olarak da çok beğendim. Bu koşuda aslında daha önlerde önersem mi diye düşündüm ama Bursa'dan geldiği için biraz bir tık geri planda bıraktım. 4. sırada bıraktım ama oldukça inandığım bir isim. Orijinal olarak da gayet iyi kanatları var. Ayhan Kurşun idaresinde merakla beklediğim bir isim. Etkili koşmasını bekliyorum açıkçası. 9 numaralı Run for Heart Ankara'dan geliyor. Son koşudaki üçüncülüğü gayet iyi. Yani çok yakın ara bir üçüncülüktü.
Ki Ankara'dan gelmesinin avantajını yaşayabilir. Daha sonrasında 4 numaralı Gilded Age Gökhan Kocakaya idaresinde koşacak. Sürekli olarak sonlarda güçlü gelen ama bir türlü kazanamayan bir isim. Ama belli de bir kalitesi olan bir isim. O yüzden de Gilded Age her an bir sıçrama yapabilir. Son olarak da 3 numaralı Fresno kısa mesafelerde etkili bir isim. İyi de bir orijini var. Üzerine de Özcan Yıldırım'ı gördüğüm için bu koşuyu biraz kalabalık tuttum. 8, 5, 7, 2, 9, 4 ve 3 sıralamasını önereceğim. Altılı Ganyan 3. ayağı Grup 1 Çanakkale Zaferi koşusu. Hep şehitlerimize hepsine buradan Allah'tan rahmet diliyoruz. Tekrardan bu vesileyle ve kalabalık bir mücadele olacak. Grup 1 3 yaşların belki de şampiyonu diyebileceğimiz isim. Tabi Hatay koşusuyla birlikte. Ben 5 isimle geçmeye çalışacağım. Bir tane ismi sığdıramadım. Onu da sözlü olarak söyleyeceğim. Siz de ekleyebilirsiniz. İlk şansı 7 numaralı Haznedar'a vereceğim son koşusunu. Ankara'da kazandı ve son, yani potada bitmiş bir yarıştı ama at gerçekten fiziksel anlamda çok güçlüydü. Orijin olarak Altığa Kısrak Baba'ya bakan, gelecek vadeten bir orijin, fiziksel anlamda da bunu gösteriyor. Özcan Yıldırım idaresinde ilk şansı 7 numaralı Haznedar hak ediyor. 12 numaralı Şahin Mahmut son anda geldi. İkinci oldu Haznedar'la birlikte burun buruna girdiler. Kaybeden olmayan bir yarıştı. Ayhan Kurşun idaresinde yine etkili koşacaktır. Çok karakterli bir isim. Çok inatçı bir isim. O yüzden 12 numaralı Şahin Mahmut etkili bir performans ortaya koyabilir. 4 numaralı Can Yurt. O da bu ikilinin arkasında güzel bir üçüncülük elde etti. Sonlarda güçlü geldi. Rakım farkından etkilenmiş olabilir. Burada daha etkili koşabilir. Onun da iyi bir orijini var ve Vedat Abiş idaresinde farklı koşabilir. Daha sonra 10 numaralı Mr. Win İstanbul'da çok iyi bir yarış kazandı son koşusunda. Apprentice ile adeta bütünleşti artık. Tüm yarışlarında o bindi. Biraz işte Apprentice dezavantajından dolayı 4. sırada bıraktım ama belli bir kalitesi olan bir isim. O gün de beni yakmıştı aslında. İyi de bir ikramiye vermişti. Mr. Win'i sığdıramamıştım. Son olarak da 5 numaralı Erlik Han diyeceğim. Ekürileriyle birlikte çok şanslı. Son koşusundaki ikinci kalırken yani Mr. Win'le burun buruna girdiler ve etkili bir performans ortaya koydu. Yine ekürleri Rock Iron ve Yürek Star'da etkili isimler. Bu 5 isimde ben geçmeye çalışacağım. Yer olanlar için Kurtoba'yı ekleyebilirsiniz. Bir de Uğurlu Alp'i belki ama Uğurlu Alp'in biraz daha bu mesafede eksik kalacağını düşünüyorum. O yüzden yer olanlar 9 numaralı Kurtoba'yı ekleyebilirler. Ben şablon olarak 7, 12, 4, 10 ve 5'i önereceğim bu koşuda. Dördüncü ayakta şartlı 5 dişilere ait 1400 metre çim pistte bir yarış var. 3 isim arasında geçmesini bekliyorum. Rakiplerinden bayağı farklı görüyorum. İlk şansı 6 numaralı Pür Dikat'e vereceğim. Verdiği aradan sonra birkaç koşu gördü ve sürekli üzerine koydu. Son koşusunda da ikinciliğiyle artık ben kazanacak seviyeye geldim dedi bana göre. Özcan Yıldırım'la ilk şansı 6 numaralı Pür Dikat'e vereceğim. İlk ciddi rakibi 4 numaralı Labreza. O da arka arkaya iki birinciliğinde çok çok iyi performanslar ortaya koydu ve Ahmet Çelik'le yine koşunun şanslı isimlerinden biri olacak. Son olarak da 3 numaralı Abjar Kız kısa mesafede çok etkili bir isim zaten. 1200-1400'de her zaman iyi koşan bir isim. O yüzden de onu da yazarak rahat bir koşu izleyebiliriz. 6, 4 ve 3 olarak bu koşuyu geçeriz.
5. aya geldiğimizde grup 3 erkeklere ait ikinci İnönü koşusu 1200 metre çim pistte yapılacak. Burada da 3 isimle geçmeye çalışacağım. Rakiplerinden bir tık önde gördüğüm bir isim 3 numaralı Dagmar. Yani ilk yarışında, ilk ve tek yarışında müthiş bir performans ortaya koydu. Çok rahat bir şekilde ve çok dereceli bir şekilde sentetikte müthiş bir performans ortaya koydu. Yine Vedat Abiş'te ben çok etkili bir yarış bekliyorum. Riske edenler tek atabilirler. Hani ilk ayakta ben ilk kez koşanlarda tek atmak istemiyorum derseniz alternatif olarak 3 numaralı Dagmar'ı önerebilirim. Çünkü çok rahat kazandı ve çok daha iyi koşmasını bekliyorum açıkçası. Çok rahat bir performanstı. Buradaki rakiplerine geçebilir ama tabii tecrübeli rakipler var. Daha zor gruplarda mücadele etmiş tecrübeli isimler var. O yüzden de çizgi arkasında 4 numaralı Lime Francesco, Gökhan Kocakaya ile son koşusunda böyle bir tanıştılar. Güzel bir performans ortaya koydu ki ondan önceki koşusunda da iyi bir performanstı. Yani at sürekli iyi koşuyor. Kalitesi de var. 4 numaralı Lime Francesco rakip olabilir. Son olarak da 8 numaralı Urfa Aslanı son koşusunda güzel bir şekilde kazandı. Bu koşuda da ben etkili koşabilir diyorum. O yüzden de 3 çizgi 4-8 sıralamasını bu koşuda önereceğim. Yer olanlar 1 numaralı Bosfor'u da ekleyebilirler. Bursa'da güzel bir yarış kazandı. <clears throat> Son koşuya geldiğimizde 16 handikapta 4 yukarı Araplar 1400 çim pistte mücadele edecekler. Bana göre günün en zor koşusu. Çok kilo farkları var. Binici olarak tabii ki burada <clears throat> aprantileri görüyoruz. Ve performans olarak da çok inişli çıkışlı isimler. Kaliteli belli bir seviyenin altında olduğu için mümkün mertebe at yazmak gerekiyor. 4 numaralı Er Savaş bir önceki koşusunu kazanırken iyi bir görüntü ortaya koydu. İlk şansa sahip. İlk rakip 5 numaralı Baş Aydın olacak. O da belli ki bir takım sıkıntıları var. İdman görüntüsü yok. 21 gündür. O yüzden çok soru işaretiyle birlikte ikinci at öneriyorum. Yani ne sıkıntısı olduğunu bilmediğim için performansı ikinci sırada olmaya benim için yeterli. 1 numaralı Yürekli Çocuk çok ağır bir kiloyla koşuyor ama istikrarlı koşuyor. O yüzden de şanslı olabilir diye düşünüyorum. 6 numaralı Yantar Ankara'da güzel bir dördüncülük aldı. Ankara'dan gelen isimlerin rakım farkından dolayı etkili koştuğunu biliyoruz. 6 numaralı Yantar bunu tekrardan tekrarlayabilir. 9 numaralı Beşir Efe son koşusundaki 5. gayet iyi, kısa mesafelerde iyi performans ortaya koyuyor. Bunu da rakiplerine nazaran da biraz da kilo avantajı var. Bunu değerlendirebilir. 8 numaralı Pergamon her şeye rağmen bir Kaysbert ve çok uygun rakipler var. 187 günlük araya ve bir idman görüntüsünün olmamasına rağmen bir Kaysbert olması yazmak için bu koşu için yeterli olur bence. Ve son olarak da 3 numaralı Kale Barajı'nı yazacağım. O da son koşudaki üçüncülüğü fena değil. Çok ağır bir kilosu var. O yüzden biraz geri planda önerdim. 4, 5, 1, 6, 9, 8 ve 3 yazarak bu koşuyu geçmeye çalışacağım. İsterseniz kapatabilirsiniz de. Çok zor bir yarış. Kimin ne koşacağı çok fazla belli değil. Bu şekilde İstanbul tahminimi tamamlamış oluyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Açıklama kısmına bülteni ekledim. Oradan ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bol şanslar.